Çıksın bir kere sokağa çıksın, bak millet aç mı değil mi, o zaman gelsin konuşalım.
Var mı bir adayınız?
He?
Adayınız var mı?
O değil. Geri kalan herkese veririm oyumu. Yeter ki
Görüyoruz. Bu hükümet yüzünden psikolojik tedavi görüyoruz. Tamam mı kardeş? Bu milletin yakasını bıraksınlar.
Herkes bizimle yani, Putin bile bizimle yani.
Was soll das heißen?
Ne oldu Cemal? Anlatsana. Ya oğlum anlatsana.
Bana merhaba dedi.
Deme ya. Merhaba dediyse tamamdır. Ulan ne şanslı adamsın be.
Muzo'nun dolarları var.
Onlar bozdurulmaz. Niye? E, dolar her gün yükseliyor. Ne gün
Makam aracım mı? Mercedes şu anda bir tane var. Evet, onu söyleyeyim.
Allah'a şükürler olsun, biz memnunuz yani.
Biliyorsunuz dolar yükseldi, euro da yükseldi.
Evet.
on liraya yaklaştı.
AK Parti mi yükseltti bunu yani?
Evet. Evet.
Nasıl yükseltti?
Maliye Bakanı AK Partili.
Ne alakası var kardeşim? Dolar Amerika'nın elindedir yani.
Abi Türk lirasıyla konuşuyor.
Ülkede savaşlar var, şeyler var bundan yani şöyle yani AK Parti'nin ne suçu var bunda abi?
Biliyorsunuz Türk lirası değer kaybetti.
Ne alakası var abi? Türk lirası aynı paradır yani.
Hayır abi.
İşte hendek, işte deve, ya atlarsın ya düşersin.